Kur'an'ı her okuyan için okuduğu zaman da onun gönlüne nüzul etmesi, inmesi meselesi efendim.
Evet. Burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Kur'an okumakla alakalı bir takım izahatlarda yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e nasıl inzal olundu ise Kur'an-ı Kerim onun gönlüne, kalbine, işte bir mümin kulun kalbine de aslında bu şekilde indiğini, bunun kul farkına varsın, varmasın, hakikatinin bu şekil olduğunu da ifade etti. Yani farkına varan işte bu lezzeti alır. Yani Kur'an'ın kendi gönlüne, kalbine inişini fark eder. Her bir ayeti okuyuşta ya da işte Kur'an-ı Kerim'i okuyuşta bunun idrakiyle okur. Kendi gönlüne Allah indinden inzal oluyormuş, tenezzül ediyormuş anlayışı içerisinde zevk eder diyor Kur'an-ı Kerim'i. Bu şekilde her okuyan aynı zamanda her okuduğunda, yani bugün okudu, yarın tekrar okudu Kur'an, her okuduğunda aslında kalbine inişi, her okuyuşta inişini anlar, hisseder, yaşar, zevk eder dedi. Tabi bunun farkına varan, bu idrak üzere olan kullar için geçerli. Evet, sormuş olduğun kısımda bu mevzuyla alakalı. Bunun dışında yine Kur'an okumakla alakalı şunu da izah etti. Orayı da tamamlayıcı olarak zikredelim. Mesela Kur'an boğazını geçmeyenler diye de bir ifadede bulundu. İşte burada yani Kur'an okuduğu halde, Kur'an'ı okumuş olduğu halde kişi işte boğazını geçmeyenlerden kastettiği ise bu idrak, bu anlayış, o Kur'an içerisinde olmayan, o Kur'an'ın o kalbine, ruhuna tesir etmediği kimseyi aslında kastetmiş oldu. Boğazını geçmediği. Ve Allah'ın öyle kulları vardır ki dedi, Kur'an okuyucunun, bir Kur'an okuyucunun Kur'an'ının dinlediklerinde daha önce talim terbiye edişi neticesi ezberine almış olduğu Kur'an'ı mı okuyor, yoksa gönlüne inen, kalbine inen Kur'an'ı mı oradan okuyor, bunu anlar dedi. Ezber okuyanın ezber okuduğunu, sadece ağzından çıkanın Kur'an harflerinden oluşan bir kelam olduğunu anlar. Ama gönlüne, kalbine indiyse Kur'an, oradan okuyorsa işte o kişinin de gönülden, kalbinden okuduğunu anlar diye de bunu da ifade etmiş oldu. Evet.
Efendim o zaman mümin olanı anlar Hükmü de çıkmıyor mu orada?
Tabii. Bu sefer mümin, yani mümin vasfıyla vasıflanmış özel manada bu kişi bu Kur'an'ı bu şekilde okuyan, kalbine inen ve oradan okuyan kişi olmuş oluyor.
Kişiyi anlar.
Allah cümlemizi böyle kalbine Kur'an'ı inen ve oradan okuyanlardan eylesin. O tesirin açığa çıkması, zevk etmek. Evet.
Bir de sonlara doğru şunu zikretmişti. Kişinin vehminden aklını vehminden alıkoyması mümkün değildir.
Evet, insanda vehim kuvveti dediğimiz bir kuvve vardır.
Bir şey.
Vehim kuvveti var olmayanı var, var olanı ise yok göstermeye çalışan bir kuvvedir. Bu şeytanın en çok insana sokulduğu, bizdeki bu kuvveyi harekete geçirerek bizi yanıltmaya çalıştığı, tuzağa düşürmeye çalıştığı şeydir bu vehim kuvveti. Zan diyoruz ya, zan. Zanda bulunmak. İşte vehim kuvveti burada devreye girmiş oluyor. Bir şey hakkında zanda bulunuyoruz. Halbuki zanda Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi zannın çoğundan sakınınız diyor. Çünkü zanda bulunmak işte bu vehminden sakınmak oluyor aslında. O zannettiğimiz şey o şekilde olmayabilir. Biz aklımızın verisiyle gördüğümüz şeyler, beş duyumuzdan aldığımız bilgiler dahilinde aklımızın verisiyle fikir haznesinde bunları yoğurarak bir sonuç çıkarıyoruz. İşte bu çıkardığımız sonuçların birçoğu eğer beş duyudan aldığımız verileri aklımız hakkıyla değerlendirecek ilme sahip değil ise o zaman en çok aklımızın burada verdiği hüküm vehim kuvvetimiz dolayısıyla verilen hüküm olur. Burayı sakın unutmayalım. Bakın, ilmimiz meselenin hakikatine vakıf olacak düzeye erişmediyse vehim kuvveti devreye girer, beş duyudan aldığımız bilgileri fikir haznemizde yoğururuz ve aklımız orada bir hüküm çıkarır. Bu budur der, şu şudur der, bunu bu adam şunun için yaptı der, şunu şunun için söyledi der, bak şu davranışı şöyle yaptı der, işte şöyle duruyordu bana karşı, karşılaştım yolda giderken suratı asıktı. Niye asıktı? Ha, geçen gün ben onunla şöyle bir şey konuşmuştum ya. O bana şöyle demişti, ben de böyle demiştim ya. İşte oradan demek ki benim söylediğimden gücenmiş, alınmış, ondan suratı asıktı. Çarşıda gördüm. Yolun karşısından geçiyordu, suratı asık geçiyordu. Beni gördüğü halde suratını astı. Beni gördüğü halde kafasını çevirdi, öbür tarafa baktı. Görmezden geldi. Bu vehim işte.
Yani kendi bilgilerimiz dahilinde beş duyumuzdan aldığımız doneleri o ilmimizin kıtlığıyla, eksik ilim ile harmanladık ve aklımız, bunu yapan akıl ve aklımız bir hüküm çıkardı. Ama çıkardığı hüküm, işte bir sonuç, bir hüküm çıkarttı. Çıkarttığı hüküm maalesef zan, vehmimizin tesiri. Ondan sonra ne oluyor? İşte anlaşmamazlıklar, kavgalar, gürültüler, cinayetler. Bakın cinayetlerin bile ne kadar basit meselelerden cinayetler isteniyor ya, işleniyor. Bir insan, bir insan hayatını sonlandırıyor. Efendim bana niye ters baktın? Geçerken bana omuz attın. Belki omuz atmak gibi bir niyeti asla ve kat'a yoktu. Normal yürüyüşündeydi bu şahıs. Sen bana nasıl yolda yürürken omuz atarsın diyor. Adam ötekine durduruyor. Bir kavga, bir gürültü, nihayetinde cinayet işleniyor. Basit mevzulardan. İşte bunlar çok mühim şeylerdir yani. İlmimizin kıt oluşu, ilimsiz oluşumuz, cehalet, işte vehim kuvveti kimlerde daha çok kuvvetli bir şekilde açığa çıkar? Cahil insanlarda. Onun için cehalet karanlıktır. İlim nurdur, aydınlıktır. Dolayısıyla ilmimizi arttırmaya gayret etmemiz lazım. Rabbim ilmimi arttır de buyuruyor Allahu Teala Taha suresinde buyurduğu gibi. Hep bu hakikate dair ilimlerle bezenmemiz lazım ki vehmin tahakkümü olmasın aklımızın üzerinde. Aklımızı o yönetmesin, vehim yönetmesin. İlim olmazsa, ilmi olmayan insanın aklını yöneten kesinlikle ve kesinlikle vehimdir. Vehim kuvvetidir. O zanneder ki ben akıllıyım. İşlerimde akıllılıkla hareket etmekteyim. Karşısına bir akıllı çıksa onu cahil addeder. Aklı o kadar çünkü kıt. Onun için aklın perdesidir vehim. Vehimden kurtulmak için de ilmimizi arttırmamız lazım. İşte tasavvuf dediğimiz bu öğreti bize bunları da öğretiyor. Aklımızı sağlıklı hale nasıl getirmeliyiz? Onun için akla itibar edilmez dediğimiz zaman çoğunlukla neyi kastediyoruz? İlim sahibi olmayan, bu manada. Yetkin bir ilim sahibi olmayan kişi aklının verisine itibar edemez, etmemesi gerekir. Ederse vehminin tesiri altında zanni hareket etmiş olur. Ancak aklını aklı selim yaparsa kişi, işte bu da ancak ilimle olur. İlim nuruyla aydınlanır. İşte aklı selim olduğu zaman o akla itibar edilir. İşte biz buna da aynı zamanda aklı selim tabirini ne için kullanıyoruz? Feraset ve basiret sahibi olduğu zaman.
Yine birçok bu tasavvufi meseleleri anlatırken diyoruz ya, bu yola, bu yolculuğa tasavvufta önce akılla çıkılır, sonra akıldan çıkılır diye ifade ettiğimiz yerde ya da başka bir ifadeyle akıl bineğinden ineceksin, kalp bineğine bineceksin. Bu yolda başka türlü akıl bineğiyle gidilmez bu ilerleyen yerlere dediğimiz yerde aslında akıl bineğinden inip kalp bineğine bineceksin dediğimiz yer feraset ve basiret sahibi olmayı kastediyoruz. Bir diğer tabirde de bu akıl, yani cahilane insana tesir edebilecek ilimsiz bir insanın akıl seviyesinden kurtulup ilimle bezenerek, donanarak aklı selim olmayı kastediyoruz. İşte gönül bineğine bineceksin, kalp bineğine bineceksin derken aklı selim olmayı kastetmiş oluyoruz. Aklı selim, selim, selim olmuş, arınmış, temizlenmiş, kurtulmuş akıl demektir. Bu da işte feraset ve basiret sahibi olmak demektir. Allahu Teala'dan edinmiş olduğu ilimler nispetinde Allah'tan artık o şeyin hakikatine dair bilgi sahibi olan, hikmet ehli olan, basiret sahibi olan kimse için kullanılır bu. Evet ve
Peygamberlerde vehim.
olmaz. Peygamberlerde vehim kuvvesi açığa çıkmaz. Onlar aklı selimdir çünkü Allah'ın bildirmesiyle hareket ederler. Bizdeki gibi bizde o vehim kuvvesini aktif hale getiren de yine şeytanın da getirdiği vesvesedir. Şeytanın attığı, o kalbe attığı bir tohumdur. Peygamberde böyle bir şey mevzu bahis değildir. Şeytanlar, cinler peygamberlerin kalbine bu şekilde bir şüphe tohumu ekemezler, atamazlar. O kapı onlarda kapalıdır. Yine 4, Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri diyor ya, kalbe gelen ilka, varid, düşünce, hatıra 4 cihetten gelir. 1. Rabbani cihetten. 2. Meleki cihetten. 3. Nefsani cihetten. 4. Şeytani cihetten. Peygamberlere bu kapı kapalı. Peygamberlere 3 cihetten gelir. Şeytani cihetten gelmez peygamberlere. Öyle bir düşünce gelmez. Ama umum insanlara bu 4 kapı da açıktır. Veli kullara Allahu Teala veli kullar üzerinde bu 4 kapı da açıktır. Ancak Allah şeytani cihetten gelecek vesveseye karşı veli kulunu korur. Belli bir makama ermiş veliyi kastediyoruz. Yoksa ehlullah'ın her sınıfını kastetmiyoruz. Ehlullah'ta biliyorsunuz sınıf sınıf. Kademe kademe ehlullah var. Belli bir kemalata ulaşmış Allah'ın veli kulları vardır ki Allah onları şeytani cihetten gelecek vesveselerden korur, muhafaza eder. O kapıyı Allah koruduğu için oradan gelmez. Meseleyi böyle anlayalım.